Selamlar sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Şimdi bu haftaya Merkür Retrosu ile başlıyoruz diyebiliriz. Merkür'ün gölgeli günleri başladı ve retrosuna başlayacak. Bu da sizin yaratıcı projeler, aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konularda geçmişe dönük değerlendirme yapma zamanınız olduğunu gösteriyor. Uzun zamandır ihmal ettiğiniz hobilerinize geri dönebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir istek duyabilirsiniz ya da eski bir aşk tekrar kapınızı çalabilir. Ama burada unutmayın ki kafa karışıklığı yaratabilir bu süreç. O yüzden ani kararlar almadan önce, bir şeye karar vermeden önce birkaç kez düşünmekte fayda var. Eski aşklar cazip gelebilir ama geri dönüp neden ayrıldığınızı da hatırlamakta fayda var. Bunu da unutmayın lütfen. Eğer sanatsal bir projeye başlamak istiyorsanız da daha önce yarım kalan bir çalışmayı yeniden ele almak iyi olabilir sıfırdan bir şeye başlamaktansa. Yani Merkür Retrosu sizler için yaratıcı projeler, aşk hayatı, çocuklarla ilgili konulara daha fazla odaklanmanızı sağlayacak. Bunlarla alakalı geçmiş konulara daha çok odaklanmanızı sağlayacak diyebiliriz. yirmi yedi Kasım'dan itibaren geçmiş aşklar, belki eski yaratıcı projeler tekrar gündeme geliyor. Daha böyle yeni projelere başlamaktan da aynı şekilde biraz kaçınmak iyi olacaktır. on beş on altı Aralık'taysa durağan günlerinde olduğu için buralarda çok önemli kararlar almamaya da dikkat etmeniz iyi olur. Ama retro sonrası kendinizi ifade etme şekliniz çok daha netleşecek. Retro bittikten sonra buralara bir göz atabilirsiniz. Aşk ilişkileri, yaratıcı projelerde yanlış anlaşılmalara dikkat diyebiliriz. Bunun dışında hani yeni bir ilişkiye başlama gibi bir durumlar söz konusu olabilir ama buralara başlamadan önce biraz düşünün ve geçmiş yaratıcılık çalışmalarını, geçmişte yarım bıraktığınız konuları bir gözden geçirmek çok çok daha iyi olur. Şimdi bu haftanın diğer gündemlerine baktığımız zamansa Güneş ve Mars arasında güçlü bir üçgen açı var. Bu kendini daha ifade etme konusunda cesur enerji kılacak seni. Özellikle de aşk hayatında ve yaratıcılık gerektiren alanlarda bir canlılık hissedeceksin ve biz yandan da özgüveninin zirve yapacağı da bir süreç olacak diyebiliriz. O da romantik ilişkilerine ve sosyal ortamlarındaki daha böyle hani dikkat çekici olmanın daha da artmasını sağlayacak. Uzun zamandır cesaret edemediğin şeyler için belki de harekete geçme enerjisi gelecek. Ama burada bu e, hafta birazcık çocuklar açısından, eğer çocuğunuz varsa çocuklar açısından da oldukça hareketli geçebilir. Onların enerjisine ayak uydurmakta zorlanabilirsiniz. Ama bir yandan tabii ki hani oyun e, coşkulu, böyle biraz o yanından bakarsak eğer coşkulu bir e, hafta olabilir diyebiliriz sizler için. E, bunun yanı sıra Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşecek bu haftanın sonunda, Aralığın ise başında. Bu da yine sizin beşinci evinizden vurgulu bir yeni ay. Yani bu hafta komple aslında yaratıcılık, aşk, çocuklar gibi gündemleriniz fazlasıyla var. Buralara bir yenilenme enerjisi geliyor. Aşk hayatınızda yeni bir döneme başlamak isteyebilirsiniz. Yaratıcı projelerinizde yepyeni fikirler ortaya çıkabilir. Yani bu alanlarda aslında hani fikirleriniz çokça ortaya çıkabilir. Gerçeğe dönüştürmek isteyebilirsiniz. Ama bazı sorumluluklar ve engeller de gündeme gelebilir.
Bunu da unutmamak gerekir. Ya sorumluluklarınızdan dolayı yapamayabilirsiniz, ya bazı engellerle karşılaşabilirsiniz, ya da eğer bir ilişki başlatıyorsanız da bu ilişki enerjisinde çalışıyorsa da bu ilişkinin uzun vadeli olup olmayacağınızı da düşünmeniz gerekebilir. Ciddiyet ve sorumluluk birazcık daha yüzeyde kalabilir. Yüzeyde görünenlerin altındaki derinlikleri biraz görmeye çalışmanız gereken bir süreç diyebiliriz sizler için. O yüzden bu konulara baktığımız zaman aşk hayatı, yaratıcı projeler, belki çocuklarla alakalı konularda hani genişleme isteği, çokça büyüme isteği olabilir ama buralarda abartıya kaçmamaya dikkat etmeniz gerekebilir. Hayalleriniz çok büyük olabilir ama gerçek adımlar atmak daha önemli olduğu için biraz daha gerçekçi bakmakta fayda olacak. Aşk hayatında belki bir ilişkinin geleceğini çok fazla sorgulamak, bir anda her şeyi idealize etmek hayal kırıklığına uğratabilir aslında sizleri ve küçük adımlarla, acele etmeden, ilişkinin daha temelini sağlam atarak, güçlü ilerleyerek gitmek çok çok daha faydalı olur. Hem kendinizi hem de karşınızdakini korumuş olursunuz böylelikle. O yüzden buralara dikkat etmek çok faydalı olur e, bu hafta için. Bir şeyleri abartmaya eğilimli olabilirsiniz. Bunu böyle bir e, akılda tutmakta fayda var. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, şimdi kısacası baktığımız zaman bu hafta hem aşk hayatınızda hem de yaratıcılıkla alakalı alanlarda güçlü bir enerji var. Ancak Merkür Retrosu size diyor ki bir her şeyi tekrardan gözden geçirsen çok daha iyi olur. O yüzden iletişimde, aşkta acele kararlar almadan önce iki kez düşünün. Çünkü bu hafta adımlar atmaya hazırlansan bile sabırla ve planla hareket etmek en doğrusu olacak. Kendini güçlü ve cesur hissedeceğin bir hafta olacak. Fakat aşırıya kaçmadan dengede kalmayı unutma lütfen. Ufak bir duyurum var. Astroloji eğitimlerine başladık ve gezegenler konusunu bitirdik bile. Şimdi burçlara geçiyoruz. Hepinizi bekliyorum. Ee, çok keyifli bir şekilde orada hep birlikte astrolojiyi öğrenebiliriz. Bunun için YouTube'da katıl üzerinden abone olabilirsiniz aylık yüz yirmi beş liraya. Hepinizi hem oraya bekliyorum hem de Instagram'da da beni takip etmeye bekliyorum. Orada da günlük burçları paylaşıyorum, haftalık yorumları paylaşıyorum ve diğer önemli e, gezegenlerin geçişiyle alakalı bilgilendirmeleri yapıyorum ve burcunuzu nasıl etkileyeceğiyle alakalı da sizinle bilgiler paylaşıyorum. O yüzden Instagram'da da Didem Tekkan olarak beni bulabilirsiniz. Bunun dışında biliyorsunuz ki yeni yıl geldi ve yeni yılda hep böyle yeni hayaller, umutlar ve yeni planlamalar zamanı oluyor. Siz de hayatınızı planlamak üzereyseniz ve bunun için astrolojik danışmanlık almak istiyorsanız sizi o konuda da danışmanlık konusunda da bekliyorum. Bunun için bana hem Instagram D M'den ulaşabilirsiniz, hem altta açıklamalar kısmında Telegram linki var. Onun dışında da mail ile de ulaşabilirsiniz. Hem doğum haritası danışmanlığı, öngörü danışmanlığı, hangisini istiyorsanız bununla alakalı da danışmanlık alabileceğinizi duyurmuş olayım. Bunlar da ek bilgiler olarak arada paylaşayım çünkü e, unutabiliyorum videolarda söylemeyi genellikle. Ve hiç videolarda sanırım söylemediğim bir şey. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi her hafta yaptığımız gibi bu haftanın çalışmasına geçelim. Sessiz bir alana geçerek rahat bir pozisyonda oturun.
Şimdi gözlerini kapat ve birkaç derin nefes al. Nefesinle birlikte içinde saklı tüm endişeleri, yükleri serbest bırakmaya niyet et. Şimdi geçmişin gölgelerini aydınlatmak ve sana hizmet etmeyen bağları çözmek için bir yolculuğa çıkıyoruz. Geçmişime teşekkür ediyorum. Yaşadığım her an beni bugünkü halime getiren bir öğretmendi. Bu cümleyi zihninde tekrarla. Geçmişime teşekkür ediyorum. Yaşadığım her an beni bugünkü halime getiren bir öğretmendi. Şimdi karşında bir kapı hayal et ve bu kapı geçmişe açılıyor. Kapının ardında seni rahatsız eden, çözüm bulmakta zorlandığın bir anıya doğru bak. Onu net bir şekilde gör ve ona şöyle söyle. Seni görüyorum, seni tanıyorum. Artık seni taşımaya ihtiyacım yok. Şimdi elinde hayali bir ipe tutunduğunu düşün. Bu ip seni o anıyla, geçmişin bağlayıcı enerjilerine bağlıyor. Derin bir nefes al ve nefes verirken şu cümleyi söyle. Beni sınırlayan her bağı sevgiyle bırakıyorum. İpi ellerinden yavaşça bırak ve onu karanlığın içinde kaybolmasına izin ver. Hafiflik hissinin tüm bedenine yayıldığını hisset. Ve kapının da tamamıyla kaybolduğunu. Derin birkaç nefes al. Şimdi önünde yeni bir kapı belirmeye başlıyor. Bu kapı senin özgürleşmiş benliğine açılıyor. İçinden parlak bir ışık süzülüyor. Kapıyı yavaşça aç ve ışığın içine doğru bir adım at. Ve şu cümleleri kendine tekrarla. Zihnimde, bedenimde ve ruhumda yeni başlangıçlara yer açıyorum. Her şey olması gerektiği gibi. Geçmişimden özgürleştikçe gerçek benliğimle buluşuyorum. Derin birkaç nefes daha al. Oradaki o rahatlamayı, ferahlığı, bırakmanın verdiği huzuru hisset.
Ellerini kalbine koy dilersen. İçinde bir tohum gibi büyüyen o huzuru hisset. Ve şu niyeti tekrarla. Bugün ve her gün kendime hizmet etmeyen yüklerden özgürleşiyorum. Evrensel akışa güveniyor ve hayatımda sevgiyle ilerliyorum. Her nefes alışverişte o huzurun giderek yayıldığını, genişlediğini hisset. Ve gözlerini yavaşça aç, etrafına bak. Şimdi daha hafif, daha özgür ve daha yüksek bir frekansta ilerlemeye hazırsın. Ve şunu da unutma lütfen. Bırakmak güçsüzlük değil, gerçek gücün kendine dönmesidir. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.